Tanıştığımıza sevindim efendim.
Bana dedecik diyeceksiniz.
Çocuklar, ihtiyar dedeciyi rahat bırakın.
Sen efendim diyeceksin.
Çocukluğumda bir şekilde keşfettiğim ve izlediğim zaman gerçekten çok beğendiğim animasyon filmiydi Rio. Başlangıçta mavi bir papağanın hikayesi ilgimi çekmemiş olsa bile filmi izledikten sonra bayılmış ve çok sevmiştim. Animasyonlarda konuşan hayvanlar çok popülerdir. Ama Rio anlattığı hikayesi ve karakterleriyle beraber bizlere farklı bir bakış açısı sunmayı başarmıştı. İlk filmi çok sevmiş, çok beğenmiş ve çok eğlenmiştim. İlk filmden 3 yıl sonra ise ikinci film piyasaya sürüldü. İkinci film kimsenin yapamayacağı cesur bir karar alarak karakterleri ve hikayeyi bayağı değiştirmiş, ana karakterimize bayağı 3 tane çocuk vermişti. Her ne kadar ikinci filmi ilki kadar çok sevmiyor olsam bile bence yine çok eğlenceli ve güzel bir filmdi. 2011'de ilk film, 2014 yılında ikinci filmi izledik. O zamanlar diyordum ki tamam ya, bundan birkaç yıl sonra, 3-4 yıl sonra falan Rio'nun 3. filmini de izleriz. Başladım beklemeye. Bekle, bekle, bekle derken ne oldu abi? Rio 3 hiçbir zaman gelmedi. Rio 3 benim için Amazing Spider-Man hikayesi gibi bir şey aslında. Amazing Spider-Man'de de aynısını yaşamıştım. Üçüncüyü yıllarca beklemiştim, gelir ya falan filan dedikten sonra o gelmemişti, bu da gelmedi. Ben her zaman bir filmin üçüncüsüyle sıkıntı yaşadım galiba. Bir de Half-Life 3 var ama o başka bir mevzu. Her neyse dostlar, bu videoyu sizler için çekiyorum. Bu videoyu benim gibi çocukluğundan beri Rio'nun 3. filmini bekleyen insanlar için çekiyorum. Rio 3 sonunda gelebilir, sonunda bizler beklediğimiz filmi izleyebiliriz. Öncelikle Rio'nun 3. filmi neden uzun zamandır gelmiyor, bundan çok kısa bahsedeyim. Dostlar, Rio serisi 3 yıl arayla beraber çıktı. İlk film 2011 yılında, ikinci film ise 2014 yılında geldi. Dolayısıyla 3. filmin 2017 yılında veya 18 yılında gelmesi muhtemeldi. Ama şöyle bir şey var ki, 2016-2017 yılları arasında Disney'in Fox'u satın alması konuşulmuştu. Rio'da Blue Sky ve Fox'a ait olduğu için bu satın alım süreçlerinde maalesef Rio serisi aksamalara maruz kaldı. Sonrasında satın alım gerçekleştiği zaman Rio serisine bir türlü fırsat gelmemişti. Biliyorsunuz Buz Devri de Fox ve Blue Sky firmasına ait. En son filmi 2016 yılında gelmişti ve daha çok yeni devam filmi duyuruldu. 2027 yılında vizyonda olacak. Yani Disney şimdi gözlerini açabildi. Daha şimdi bakabildiler Fox'un markalarına. Buz Devri'nin geldiğini düşünecek olursak merak etmeyin, Rio da gelecek. Çünkü Rio animasyonu Fox'un ve Blue Sky'ın en popüler animasyonlarından bir tanesi. Biri Buz Devri, diğeri de Rio tabii ki. Geçtiğimiz yıllarda yani 2022 yılında Rio'nun 3. filminin geliştirildiği söylenmişti. Elbette ki duyurulmadı, tamamen resmileşmedi ama 2022 yılında ben bolca haber görmüştüm. Şimdi ise bu geliştirme sürecinde bir güncelleme geldi. Rio'nun 3. filmi şu anda Disney ve Fox stüdyolarında geliştirilme aşamasındaymış. Yani bundan birkaç yıl sonra gerçekten de artık Rio'nun 3. filmi gelecek, sinemalarda izleyebileceğiz. Çok şükür çocukluğumun filmlerinden bir tanesi yıllar yıllar sonra gerçek olacak. Geçmişte Amazing Spider-Man 3 ve Rio 3'ü beklerdim. Her ne kadar Amazing Spider-Man 3 nasip olmamış olsa bile en azından Rio 3 nasip olacak.
Zaten Rio'nun devam etmemesi çok da mümkün değildi dostlar. Günümüz zamanlarında animasyon filmlerinin çok az izlendiği, çok az gişe yaptığı bazı anlar olabiliyor. Rio 1 ve Rio 2 geçmiş zamanlarda bile 500'er milyon dolar kazanmayı başarmıştı. Şu anda bir animasyon 500 milyon izlendiği zaman başarılı sayılıyor. İnsanların yıllardır bu filmi beklediğini düşünecek olursak Rio 3 zaten en az 500 belki 600-700 falan kazanacaktır. Yani her türlü karlı bir iş. Peki bunun dışında olası bir çıkış tarihi hakkında konuşacak olursak dostlar, Rio'nun 3. filmini çok da yakın bir zamanda beklemeyin derim. Zaten önümüzde Fox cephesinden ve Blu Sky cephesinden gelecek olan Buz Devri filmi var. Ve geliştirme aşaması daha yeni başladıysa en az 2 veya 3 yıl falan olabilir önümüzde. 2027 yılında Buz Devri yayınlanacak, 2028 belki boş geçer ama 2029 yılında Rio'nun 3. filmi gerçekten bizlerle olabilir. Evet, belki çok uzak bir tarih, uzun bir tarih gibi görünüyor ama merak etmeyin, zaman o kadar hızlı geçiyor ki zaten hepimiz yıllardır bu filmi bekliyoruz. Sadece birkaç yıl daha beklemek zorunda kalacağız. Her ne kadar 2029 geç bir tarih gibi görünse de 2028 yılında bir duyuru, 2029'un başlarında da bir fragman falan da alabiliriz. İlerleyen zamanlarda ne olacağını göreceğiz. Umarım yıllar yıllar geçmiş olsa da bu karakteri tekrardan Türkiye'de Yekta Kopan seslendirir. Çünkü mavi papağanımızı Yekta Kopan olmadan hayal edemiyorum. Umarım o da geri döner ve biz de hep beraber izleyip çocukluğumuza geri döneriz. Evet dostlar, benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Geçtiğimiz günlerde Madagaskar 4'ün videosunu çektim. Şimdi ise Rio 3'ten bahsettim. Sizler bana abone olun, like atın. Ben sizlere güzel haberler vermeye devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.